Evet abi merhabalar. Bugünkü videomda sıfır karbonhidrattan bahsedeceğim. Bu seri, yani bu bir seri olacak ve sanırım 5 video falan olacak. Tam olarak kaç video olacak emin değilim. Şu sandalyede de bir sallanmazsam iyi olacak. 5 video falan olacak sanırım. İlk videomda biraz temellerden bahsedeceğim. Riskleri nelerdir? Yani bu sürede ne yaşayabilirsiniz? Yaparken neler beklemelisiniz? Yapmak için nelere sahip olmalısınız? Biraz bunlardan bahsedeceğim. İkinci videoda sıfır karbonhidrat için nasıl bir beslenme ve antrenman programı hazırlamalısınız? Yani bu süreçte nasıl davranmalısınız bundan bahsedeceğim. Üçüncü videomda birebir bir öğrencim üzerinde ona sıfır karbonhidrat yaptırıyorum şu an. Onun bir haftalık düzenli formları ve yaptığı şeyleri, böyle hazırladığım beslenmeyi, hazırladığım antrenmanı falan göstereceğim size. Siz de bunlardan örnek alarak kendiniz için de düzenleyerek uygulayabilirsiniz. Ardından dördüncü videoda tekrardan farklı bir öğrencim için daha farklı vücut ölçülerine ve daha farklı kas kütlesine sahip olan bir öğrencim için yapacağım ki sizin için daha böyle iyi bir gösteri olabilsin. Ondan sonra gidişata göre belki en son 5. bir video gelebilir eğer eksik bir şeyler kalırsa anlatmam gereken. Şimdi konuya girmem gerekirse abi sıfır karbonhidrat nedir? Sıfır karbonhidrat aslında en hızlı yağ yakımını hedeflediğimiz bir diyet şekli. Neden peki bu diyeti yapıyoruz? Şimdi biliyorsunuz ki vücudumuzun en temel enerji kaynağı karbonhidratlar. Yani biraz enerji verme seviyeleri yağlara göre düşük olsalar da çok hızlı parçalandıkları için vücutlar karbonhidratları tercih ediyor en temelde. Biz de vücudumuza karbonhidrat almayarak vücudumuzda hazır şekilde duran yağ depolarını karaciğerin parçalayarak bu yağ depolarından elde ettiği glikojenleri kana vererek kan şekerini düzenlemesini ve bizim bu parçaladığı glikojenleri kullanarak vücudumuzun yağlarından yakarak yağ yakmamızı, yani en temel böyle söyleyeyim, güç elde ederek yağ yakmamızı sağlayacak bir diyet. Yani en iyi böyle şekilde anlatabilirim sanırım. Ve bu süreçte biz ne yapıyoruz abi? Biz bu süreçte karbonhidrat almıyoruz. Yani lif hariç. Lifleri de karbonhidrat sayıyorlar çünkü. Lif hariç herhangi bir karbonhidrat almıyoruz. Sadece vücudumuzun ihtiyacı olan, yani beyin sistemlerinin zarar görmeyeceği seviyede bir yağ alıyoruz. Sıfır karbonhidrat alıyoruz elimizden geldikçe. Yüksek seviye protein özel, çok yüksek değil. Vücudunuzun ihtiyacı olan seviye. Çünkü eğer çok yüksek seviye protein alırsanız proteinlerin fazlası vücutta harcanmada birinci sıradadır. Yani şimdi siz çok fazla protein aldığınız zaman vücudunuz bu proteinlerin gereksiz olanlarını aynı karbonhidrat gibi işleyerek enerji için harcayacaktır.
Enerji için harcadığında ne olacak? Siz aynı dışarıdan karbonatı almışsınız gibi vücudunuz yağdan harcamayı bırakarak o aldığınız proteinlere yönelecek. Böylece yağ yakımınız azalacak. Yani aynı karbonat almışa dönecek. Ortada bir şey kalmayacak. Önemli olan sizin ihtiyacınız olan doğru protein değerini de bu noktada teşhis etmeniz lazım. Bu şekilde şimdi bu süreçte neler beklenebilir? Biraz da bundan bahsetmem gerekirse. Abi sıfır karbonhidrat yaparken beklenecek en temel şey hacimde küçülme, kaslarda küçülme, kötü görüntü. Yani bunlar çok olacak şeyler. Özellikle birinci günden sonra o sıfır karbonhidrat, ağır bir tempo, kardiyo uyarıcılar ve antrenmandan sonra kaslar karbonhidrat görmediğini görünce bir şok olacaklar ve yavaş yavaş karbonhidrat depolarınız boşalacak. Özellikle üçüncü günden sonra yani kolunuz 40 santimse 35'e falan düşebilir. Yani bu sizin için beklendik bir durum olması lazım. Çünkü kasları biliyorsunuz ki dolgun ve şişkin gösteren en önemli iki şey vardır. Biri karbonhidrat, biri su. Siz su alıyorsunuz ama karbonhidratı almıyorsunuz. Karbonhidratı almanız bu süreçte önemli. Yani karbonhidrat almadığınız için de kaslarınız şişkin gözükmüyor. Kasların şişkinliği için dediğim gibi karbonhidrat çok önemli. Siz karbonhidrat almadığınız için kaslarınız otomatikman şişkinliğini kaybedecek. Bu da sizin için kısa bir süreli de olsa görüntünüzde kötü görüntü oluşturacak sizce. Bu dönemde bence mental olarak kendinizi bir tık daha iyi hissetmeniz için aynadan kaçılabilir. Çünkü bu süreçte şöyle düşünüyorsunuz. Ulan ben bu diyeti yapıyorum, çok da katı yapıyorum. Ama neden ben yağ yakamıyorum, kaslarım neden belirginleşmiyor? Hayır, aslında sen yağ yakıyorsun ama kaslarının içi boş. Yani ne kadar sağlam bir diyet yapmış olursanız olun, sabah ilk uyandığınız zaman kaslarınız çok belirgin olmaz. Çünkü ister istemez kasların içinde glikojen olmadığı için kaslarınız şişkin değildir o an. Çünkü siz açsınız. Bu diyet boyunca da bunu yaşayacaksınız. Bundan dolayı da çok fazla ayna karşısına geçmemek sizin için daha iyi olabilir. Yani bu süreç açısından. Bu süreç bittiği zaman da çok doğru bir yükleme yapılması lazım. Bu kısım da önemli yani. Bundan dolayı bu diyeti YouTube'dan izleyip birinden öğrenip ondan sonra hadi ben bu diyeti yapacağım demek yerine bu işi yapmış, görmüş, deneyimlemiş biriyle çalışarak en azından ilk diyetinizde yardım almanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Çünkü ardından yapılacak yüklemeyi doğru yapmazsanız yaptığınız diyetin bir kısmı boşa gider. Yani ya az yüklerseniz kaslarınız hacmine ulaşmaz, ya çok yüklerseniz sulanırsınız ya da yağlanırsınız. Şimdi baktığınız zaman 1 gram karbonat 4 gram su tutar, yani 4 mil su tutar. Bu da az bir derece değil. Yani siz şimdi haddinden fazla yüklerseniz bir anda vücudunuz hemen sulanacak. Sulandığı zaman da yaptığınız diyetin bir anlamı olmuyor. Çünkü sulu ve ıslak bir forma sahip olacaksınız. Bu da zaten inanın yağlı olmaktan daha kötü. Yani suya atmak, yağ atmaktan daha zor.
Dediğim gibi bu işin risklerine bakarsak aslında bir haftalık kısa bir süre için çok bir risk yok. Yani bu diyeti çok uzun aylarca yapanlar var ki bütün profesyoneller bu diyeti yapar. Yani yarışma öncesi neredeyse herkes sıfır karbonat yapar. Yapmayan çok az kişi vardır. Çünkü o sürece kadar istenilen kilo ve yağ oranına inilemezse bu sıfır karbonat devreye girer. Bu yarışmacı diyetidir zaten aslında temelde baktığımız zaman. Bu süreçte uyarıcılar sizin için çok yardımcı olacaktır. Mesela özellikle kafein. Kafein biliyorsunuz ki yağ yakımını da arttıracaktır sizin için. Hem gücünüze de katkı sağlayacaktır. Günde 600-700 miligrama kadar kafein sizin için kurtarıcı olabilir. Tabii ki bu daha önce bir kafein kullanımınız, tüketiminiz varsa, yoksa kesinlikle gidip 700 miligram kafein almayın. Ben de burada hiçbir şey önermiyorum bu arada. Ondan sonra ölüp de gelip bu videoyu suçlu göstermeyin. Ben 700 miligram kafein alın demedim. Sadece alabilirsiniz dedim. Bu video herhangi bir öneri ya da şey içermiyor. Sadece bilgilendirme amaçlı bir video. <laughs> Yani eğer bir videodan izleyip öğrendiğiniz her şeyi yapıyorsanız ben ne yapabilirim bu konuda? <laughs> Bu da sizin suçunuz. Dediğim gibi bir profesyonelle çalışma sizin için daha iyi olacaktır her zaman. Sanırım diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi bir dahaki videomuz antrenman ve beslenme üzerine olacak. Ardından sonraki videomuzda bir tık daha artık bir form üzerine göstermeye, onun yaptığı doğruları yanlışları anlatmaya ve size sanki siz yapmışsınız gibi tecrübe katmak için olacak. Dediğim gibi teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Hala 60 abonede takılıyoruz ya. Bu kadar bedavadan bilgiyi nereden bulacaksınız? Hadi görüşürüz.